Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mudrunner'a başlıyoruz. Yani daha da yani çamurlu mamurlu kamyonlu bir şeyler yapacağız. Güzel oyun gibi gözüküyor. Şöyle dışarıda yağmurlu hava, çamurlu hava. Ben de dedim ki bu oyunu çekeyim. Güzel mi? Bakalım. Yani eğlenceli oyunu gözüküyor. Yani bir sürü görevleri var. Onları yapmamız gerekiyor. Yani oyun esasında göreceksiniz siz de, beğenirseniz de devamı gelir zaten. Neyse hadi ben oyuna geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
He, daha şey aşamasındayız biz. Aa, oyun çok güzelmiş la. Dön dön dön. Oy, drift atıyor ha. Lan dur, Allah'a emanetiz. Aha, oyun çok güzelmiş la. Tamam dur. Ses güzel mi? Bir tık açacağım. Tamam. Sesimi de bir tık açacağım. Tamam. Mükemmel. Her şey mükemmel. Bas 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 bas. Güzel güzel. Hadi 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 hadi. Çamurları severiz. Güzel. Yan ver yan ver. Bu E ile ne yapıyorum ben? Tamam, başardım. Tamam, geldim. V. V. E. Change track. Aha. Bas. Oyun bayağı iyiymiş bu arada. F P S modu yok mu lan şunun? İçerine süremiyor muyum? Bas. Ne yapacağım burada? V. Aha, bağlamam gerek. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Gitmiyor dayı bu. Hah. Helal. Tamam, artık çek onu. Ee, sal beni. Nasıl koparıyorum?
Heh. Hazır. Very good. Yeah. Çok iyi diyor bana. Tabii ki kardeşim, biz dağlarda yaşadık bu arada. <laughs> Oyun baya güzelmiş ha. Chill oyun, tatlı oyun. Mekanımıza geldik. Selamun aleyküm. Unload. Ne? Tamam. Dön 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 dön. Oğlum kamyon gitmiyor. Bas. Daha gitmiyor. Bas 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 bas. Q, E yok burada. Park etmem lazım oraya. At üçe. Bas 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 bas. Sol sol ver. Sağ ver şimdi. Hop sol. Ha, tamam güzel. Helal. Tamam, yük yükle yük aldık. Ver geriye, ver geriye, ver geriye, ver geriye. Sağ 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 sağ. Bas. Nasıl yok ya? Üçüncü vitesi al kardeşim. Hop suya girdik. Bas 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 bas. Yan ver, yan ver. Yan ver. Güzel. Göremiyorum, önümü göremiyorum. Ha. Döndür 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 döndür. Çok döndürme, çok döndürme. Bas. Bas. Güzel. Tatlı oyun. Güzel. Tatlı oyunmuş be. Sevdim. Sevdim. Sağ ver. Sol ver. Sağ ver. Şunun biraz otluktan gitmek lazım. Çamura batmamak için. Tamam geldim. Selamun aleyküm. Dayı ne yapmam lazım? Unload. Return to main menu. Single player. Yes. Yes. Hadi bakalım başlıyoruz. Tutorial'ımızı yaptık. F bir navigation. Nereye gitmem lazım? Tamam. Aha. İşte istedim.
Tamam de bir. Tamam. Move to camera. Hop bir. E tamam. Kardeşim nasıl geçiliyor bu? E tamam. Tamam bir. Aktif cockpit move to camera. Hop. Bir. Bir. Ya ne bileyim kardeşim, boş ver ya, oyna oyna. Bas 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 bas. Hop dur. Sağa doğruyuz. Üçüncü kamera. Dönmüyor oğlum bu. Nasıl hemen kaldırdım. Bas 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 bas. Soldan geç dayı. Bas. Ha, kaldık. Geri ver. Ver geri, ver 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 ver. Ver geri, ver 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 ver. Sağ kır şimdi, sağdan gideceğiz. Belli. Belli, buran sağdan gitmek lazım. Ver gazı. Ver gazı. At vitesi. Nasıl, nasıl atıyorsun vitesi? Vitesi nasıl atılıyor? Ver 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 ver. Çıktık lan, çıktık, merak etmeyin, çıktık. Ver gazı. Ver gazı. Helalsin. İşte bu kadar basit kardeş. Ya oğlum, çamurdan çıkmak bizim işimiz diyeceğim. Allah, dön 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 dön. Nasıl damage ya? Nereye damage vurdum ya? Selamun aleyküm. Geriye mi sokmam lazım şimdi? Ver, ver öne. Euro Truck gibi bir şey bu oyun. E T S gibi. Ver geriye, ver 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 dayı, ver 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 ver. Ver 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 ver. Ver daha, ver daha dayı. Aldım mı? Hop aldım. E dayı, bunu ben nereye bağlayacağım?
Anlamadım. E bu. Nereye? Ha, anladım. Tamam. Oğlum bu gitmiyor. Heh. Bas gaza. Bas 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 bas. Yükümüz çok ağır. Dur şimdi, dur dur dur. Nereye gideceğim? Çüş. Dikkat dikkat. Aman tanrım. Yine buradan aynı yoldan. Aynı yoldan. Arttır. Arttır dörde. Bas. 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 Bas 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 bas. Bassana kardeşim. Kaldık. Kalmadı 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 kalmadık. Ben asla kalmam. Bas. Oğlum arttır şunu. Arttır. Çıktık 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 çıktık. Bekle. Bekle. Sakin. Bas. Bas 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 bas. Çıktık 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 çıktık. Çıktık çıktık. Bas. Ya kardeşim, bu oyun benden sorulur. <laughs> Ben çıkarım, ben çıkarım. Ben çıkarım demiştim. Boş konuşmuyoruz kardeşim. Hiçbir zaman yolda kalmam. Hiçbir zaman. Te. Tamam, güzel. E hadi. Yine kaldık. Yok, kalmadık.
Yükümüz çok ağır. Dikkatli olmamız lazım. Araba gelmiyor. Kır sola, kır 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 kır, şöyle çarpmadan. Tamam, güzel. Bas. F bir. Bas bas daha bas. Oradan yol yok. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas kardeşim bas. Geldik mi? Geldik, sola. Sola. Döndür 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 döndür. Helal helal, döndür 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 döndür. Mükemmel. Bekle şimdi. Ne oldu lan? Ben neden buradayım? Ver geri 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 geri. Ben neden buraya girdim? Tamam, doğru yoldayım. Bas gaza. Bas. Öğreneceğim onu, öğreneceğim. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hop, dur bakayım. Buradan deriz değil mi? Aynen öyle. Güzel güzel döndük, güzel döndük. Bir şey yok. Buradan nereye? Buradan Buradan düm ileriye. Sağdan yol yok. Gördüğünüz gibi sağdan yol yok. Çarpma. Çarpmadım. Geldik. Burası değil mi? Aynen burası. Şimdi ben buraya nasıl geçeceğim?
Ben geçerim. Ya kardeşim, bu oyun bezen olur be. Ah yine kaldık. Bas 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 bas. Bas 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 bas. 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 Sağ sol sağ sol sağ sol. Dön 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 dön. Geldik mi? Nerede? Lan dur, nereye işaret ediyorsun? Şurasını. Doğru yere gidiyorum değil mi? Ben göremiyorum kardeşim ya. Bu ne ya? Nasıl kamera bu? Kamerada alışmak lazım. Ha tamam. E tamam, böyle dümdüz. Tamam. Değil mi? Bakayım. Aynen, zaten yolu gösteriyor bak orada. Tamam. Dur bakayım. Bas. Helal. Bas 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 bas. Soldan git, soldan git. Biraz sağ ver, sol. Sağ. Sağ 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 sağ. Döndür döndür. Geçiyor geçiyor geçti. Geçti. Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı, çıkıyor. Ver gazı. Sola döndür. Sağa çevir şimdi. Sağa çevir. Sağa çevir. Bak sağa çevir. Baba gidiyor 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 gidiyor. Döndü o, döndü döndü döndü. Rahat. Ver gazı. Ver gazı. Ver ara gazı. Geçti rahat. Ver gazı. Kalmadı kalmadı kalmadık. Az kaldı az kaldı. Ver solu şimdi. Geçtik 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 geçtik. Geçtik. İzleyin şimdi bak şimdi. Bu taktiği hiçbir yerde göremezsiniz. İzle. İzle. Kardeşim ben sana ne dedim? Bu taktiği hiçbir yerde göremezsiniz. Selamun aleyküm. Ben onu ters nasıl bırakacağım ki dayı oraya? Ters bırakmam lazım. İşte şimdi nane yedik.
Sağa kır, sağa kır, sağa kır. Sağa kır. Arabayı vuracaksın. Ah. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Döndür, döndür, döndür. Döndür. Döndür, vurmadın. Ah, vurduk, pardon, pardon, pardon. Yanlışlıkla oldu. Döndür. Döndür. Hop, dur, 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 dur. Döndür. Döndür. Vurmadım, vurmadım, rahatsın. Hop. Sağ, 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 hop. Dur şimdi. Dur şöyle kardeşim. Şimdi. Şimdi şöyle vereceksin bak. Şöyle, şöyle, şöyle. Döndüreceksin onu. Döndür. Şimdi sağ vereceksin. Sağ ver. Döndür. Döndür. Pardon, biraz kaydı, kaydı, kaydı. Çok kaydı. Olacak, olacak, olacak. Heh, oldu bak. Ha, tamam. Hazırız. Bırak şöyle. Ver gazı. Hop. Bu kadar basit kardeş. Bu kadar basit. Mudrunner güzel oyunmuş. Hadi facecam açıp veda edelim. Devamı gelir.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani oyunu beğendiyseniz çekerim. Beğenmezseniz de salarız. Yani ben beğendim, eğlendim. Güzel oyun gibi gözüküyor. Ben çekmek istiyorum ya. Ben çekmek istiyorum. Umarım size çekmek istiyoruz, çekmemi istiyorsunuzdur. Neyse, ben kaçıyorum ve size iyi günler, iyi dersler, dersleriniz varsa diliyorum. Bay bay.